Herkese merhaba arkadaşlar. Diğer videolarda da izlediğiniz gibi kapağı söktük. Problemli dediğim yerde gördüğünüz gibi sübap yanmış. Yani bunu buradan eritmiş. Yani hem sekman atılacak hem de kapak revizyon yapılacak. Kapakçıya gidecek. Kapakçıdaki bütün işlemlerinde videosunu çekip atacağım arkadaşlar. Yani ne kadar gördüğünüz gibi kağıt gibi yakmış bunu buradan. Metali. Pistonları da göstereyim. Onlar da simsiyah olmuş. Problemli olan yer burasıydı arkadaşlar. Cüruflara bakın. Metali eritmiş.